Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Warwick aldım, Warwick oynayacağım. Bugün Challenger Elo'da, evet doğru duydunuz, Challenger Elo'da Warwick gameplay göreceksiniz. Rakipteki e, Timo kardeşimiz Challenger, o kardeşimizi tanıyorum, top bir Akali'ydi kendisi de. Diğerleri hakkında valla pek bilgim yok, sallamayayım şimdi. Bizim Leona falan da global güzel bir maç geçecek diye düşünüyorum. Çünkü gizli main'imi de aldım arkadaşlar. Gizli main'imle, gizli build'imle. Evet doğru duydunuz. Gizemli konuşma oğlum şu an <laughs> ne diyorsun birader? Arkadaşlar vallahi bilmiyorum ya. Warwick oynarken kendimden geçiyorum. O yüzden bu tarz konuşmam <laughs> gayet normal de. Neden onu attın kanka ya? Elimizde kalmasın. <laughs> Attım vallahi, yapacak bir şey yok. Çünkü taktiğimizin içine etti. Tarayıcı alıp e, pardon pembe atıp e, tarayıcı alıyorsunuz normalde. Kardeşimiz herhalde bunu düşünmedi. Neyse. Leona da buna <laughs> laf atıyor. Ben chat'i kapatayım da bunlar konuşmasın. Biraz fokus atacağız oyunumuza çünkü maç hard geçecek dediğim gibi. Onun yanında şunu da söyleyeyim size. Çok önemli açıklama diye bir tane e, video çektim size. O videoda arkadaşlar soru cevap falan yapacağım demiştim. Kararlaştırdım, yapacağım. O yüzden Discord'dan sorularınızı bekliyorum. Bir tane kanal açacağım. Soru cevap tarzında bir başlığı olur. Sorularınızı yazın. Ama lütfen <laughs> güzel sorular yazın da hani anlamı olsun. Merak ettiğiniz soruları falan yanıtlamış olayım. Zaten seçeceğim kendi aralarında soruları ama yine de düzgün sorular yazarsanız çok mutlu olurum. Haberiniz olsun. Ben şuradaki scuttle'ı alayım. Rammus şu an mesela burada değilse yüksek ihtimal buradaki scuttle'ı alıyor. Altı bir tur gank denemesinde bulunabilir. Burada da bir trade söz konusu. Babacım. Öldü mü? Hadi oğlum. Tamam, Red öldü. Çok güzel. Şimdi alttaki kardeşlerimiz de resete gidiyor. Okey bro. Bu da ne yaptı? Anlamadım. Totem falan mı attı acaba diye düşünüyorum da Erik kırdı herhalde. Olabilir. Şuradaki çocuğa bir tur deneyeceğim çünkü Warwick'e girecek gibi hissediyorum. Bana doğru geleceksin mi? Çok uzaktasın. Aha. Yavrucum. Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Warwick'le bir iki tane kill aldığım zaman gerçekten çok kolay domine edebiliyorum. Özellikle bilmiyorum, bence carry şampiyon ya. Solo Q falan giriyorsanız bayağı etkili de. Kanka bir tur dikkatli. Rammus da belki buradadır. Nerede bilmiyorum da. Burada değil herhalde. Bakabilirim. At bir ulti. Ulti atarsan keseriz.
Çok güzelsin. Eline koluna sağlık. Gel push aldırayım. Tamam. Bence plate alırız ya. Ne diyorsun kankacım? Yapıştır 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 yapıştır. Mid'deki çocuk da kesti. Ya böyle winleyen koridorları falan görmek gerçekten çok mutlu ediyor beni. Idle'da falan bir olsa da <laughs> vallahi hoşuma gidiyor. Vur kanka. Plate'in vallahi altın üstünü getirdik. Güzel. Bir tur şurada base atayım diyeceğim de öyle. Yani aç gözlülüğün zararları adlı çalışma arkadaşlar da yapacak bir şey yok. Ejder daha ejderi bizim takım e, şu an ne durumda botumuz? Ebedi falan almışlar. Okeyler aslında ama birazcık burada savaşmak mantıklı değil. Herald'ı alalım, tamam mı? Herald'ı almak her daim daha mantıklı da ne yapıyorsun? Ölmese çok güzeldi de N T yapacak bir şey yok. Herald'ı alayım. Yetişirsem Ejder'e de koşarım. Bakalım. Yüksek ihtimalle Rammus burada. İsteyecek bunu. Çünkü Zed açmış olamaz onu. Öldü. Bak geldi. Hayatının hatasını yaptı Zed. Pardon Zed demişim, Rammus. Gerçekten büyük bir yanlış yaptı. Çok güzel. Mid'in canı iki bin iki yüz. Yani şimdi şöyle bir şey yapmak gerekiyor da. Takımın da birazcık yardımına ihtiyacım var. Deneyelim mi? Şimdi burada agresiflik yapmak gerekiyor da. Takımın da gelmesi lazım. Kendinin gelmesi çok iyi oldu bu arada ya. Vur kanka. Allah'ım ölmeyeyim. Ya Rabbim lütfen. Hop diyeceğim de Q atamadan öldüm ya. Ultisi. Ulti mi attı bana? Ne yaptı? Düşene tekme ne lan? <laughs> Böyle bir skill ismim varmış. İlk defa gördüm. Shutdown alması kötü oldu. Adamı o kadar kestik yani. Artık yapacak bir şey yok. Hadi oğlum. N T, N T, N T. Şimdi arkadaşlar. Mid'den e, kulenin canını da bayağı azaltmışız. Ejderi de almışız. E, çok güzel bir makro game attık ya. Rammus vallahi dediğim gibi hayatın hatasını yapmış oldu. Yani en azından birini almanız gerekiyor objektiflerden. İkisini rakibe verirseniz büyük bir zarardasınızdır diyelim. Zaten farm'a baktığınızda anlayacaksınız bunu. Şimdi şu dakikadan itibaren bir tur daha tapa oynayıp kuleyi açmak istiyorum açıkçası. Daha sonra bot lane'e ağırlık vereceğim. İnşallah maşallah diyelim. Bu arada arkadaşlar hala videomuza like atmadıysanız bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim de bir dakika. Buradan bir şey olmaz gibime geliyor da belki dive yer ya.
Şunu kessek kanka, ultin var mı? Flash ultin. Flash yok, ultisi var ama. Oha. Her yer görüşlü. Yapacak bir şey yok. Alamayız herhalde. E bizim bot lane'de lose'lamış diye düşünüyorum ya. Leon ölmüş. Kuş geliyor. Ben tanklarım aslında ama. Ya dodge'lasana güzelim ya. Adam dodge'lamadı. Neyse. Kuleyi aldık. Item da bitti. Veigar'ın ölmesi kötü oldu. Lakin kuleyi tutabilir miyim? Ya koşuyorum da. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kork. Kork lan. Ultisi yoktur değil mi bunun? En azından kuleyi tuttuk diyebiliriz ya. Birazcık hasar sağlasa da N T yapacak bir şey yok. Bunlar da şimdi ağlamaya başladı. Ya klasik oyuncular ya. Takımda beş bir Rengar var. Hiç böyle saygıda bulunayım bilmem ne falan yok. Direkt şey yani bu çocuklar. Ölünce F F verme taraftarındalar da ben değilim. Vermeyeceğim. Taşımaya çalışacağız. Yavrucuğum sana geliyorum ama. Şuradan ben bir camplerim falan döneyim. Hadi oğlum. Kesemeyecekler herhalde. Camp dönüp serisinden kule almak lazım ya. Mid'deki kuleyi falan istiyorum açıkçası. Siz altı herhalde alırsınız artık. Çünkü bunlar burada. Ben mid'e geliyorum. Ulti attı. Oha lan. Çok vuruyor bu adam. E de atamadım. Açıkçası atmak istemedim de. Herald'da ne yaparız? Ne diyorsunuz? Bizim takım gelmiyorsa Herald'da oynayamayacaksınız. Zaten mid kule düşecek gibi. Yapamayacağız. O yüzden salın, yapacak bir şey yok. Bakayım hatta şuradan W ile. Çok güzel. Herald'da değiller herhalde. Aynen başlamamış. Rammus burada tek başınaysa ben buraya başlayacağım. Rammus'tan korkmuyorum açıkçası. dokuz K'yim. Adam altı bin altı yüz. Korkmayacağız. Tarayıcı açıp hatta şey bile yapmayacağım. Kırmaya bile çalışmayacağım ama şu yapılabilir. Görmesin. Gelmedi bile. Nice abi. Objektif üstünlüğünü almamız çok iyi oldu ya. Mid'i de savunmaya çalışacağım da. Vurma lan kulemize. Şimdi okyanus ejderi de çıkacak da çok dikkatli olalım. Bir item daha bitecek işin şakası bir yana arkadaşlar. Valla bu arada ben oyuna kapıldım gittim. Build'den bahsedecektim, aklımdaydı. Build şu şekilde. Normalde hani klasik build'imiz. Herkes bunları çıkıyor genelde.
Sadece ilk item haricinde. Ben e, ne onun adı? Üçlü kuvvetlerine ilaç sindirin daha O P olacağını düşünüyorum ve bence de öyle. O yüzden ufak bir tane item değiştirdim. Kalan itemlarımız aynı. Onu söyleyeyim de. Ben tek başıma kaldım. Shutdown'um çok fazla değil, o yüzden e, denemek istiyorum da. üç kişi buradan böyle hareketler yaparsa mid zaten gidecek. Denemekten kastım ejderdi bu arada. Ya kanka. Ya atlasam flash'la kaçarım da. Okey. En azından e, flash'ımız gitmedi diyelim. Çünkü denemek pek de istemiyordum ya şu dakikadan itibaren. Görüş yok çünkü arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Ya çok güzel objektifleri üstümüze tutuyorduk. Takım ejder öncesi neden ölüyor anlamıyorum ya. Gelin çok savaşmak istiyorsanız ejderde savaşın yani. Bilmiyorum. Bu durum çok saçma. Acil bu arada bana Zhonya Gold'u lazım diyecektim. Veigar sattı. Ah be Semih kardeşim benim. Ölmeye doyamadı vallahi ya. Ya baba bu ne yapıyor ya? Adama bak ya, utanmasa beni kesecek ya. Leona da öldü. Bu maç gerçekten çok zor ya. Helal kankacım. Yok kanka, buradan kaçalım ya. Bana yardım var mı? Öldük. Yeniden geldik de arkadaşlar, bu kadar güçlüyken, bu kadar oyuna hakimken neden böyle şeyler yaşıyoruz onu anlamadım ya. Valla on altı yirmi altı ne lan kardeş? Şurayı pushlayalım da ben bir totem alayım. Bir. İkincisi Randuin'in yarısını alayım. Randuin'di değil mi bu? Aynen. Ya Triss için aldım bu item'ı. Tamamen o yani. Triss çünkü taşırsa taşır. Diğerleri taşıyamaz da. Triss şu an çok önemli. Ha, Veigar'ın tutması gerekiyor abi. Ne yapıyor bu adam? Bütün ultilerimizi bu adama attık ama yapacak bir şey yok. Arkaya sekmemiz lazım. Yok. Yok yok yok. Beni de tutacak bu.
Ya oğlum bu ne lan? Allah vallahi tuttum ben sanırım oyunu. Bakayım. bin altı yüz inmesin ya. Oğlum bırakın lan. Ha, biri daha öldü. Randuin bitti şu an, deflerim ya. Ve kulenin canı gitti ya saçma bir şekilde. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an çok güçlüyüm. Şu an o Triss de yaptığı hareketleri tamamen yapamayacak. Saldırı hızını düşürüyoruz onunla. Ejder ne ejderi? Alev. Ya bunu alamıyorsak zaten çok sıkıntı şu an. Toplanması gerekiyor takımın. Zaten Okyanus ejderinden beri gerçekten olumsuz çok fazla şey yaşadık da. Kankalar lütfen gelin buraya lütfen. Siz de beni tek bırakmayın. Zed'i gördük. Çok güzel. Yaklaş abi yaklaş. Caitlyn altı boş ver güzel kardeşim benim. Gel buraya. Ah ya sorry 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 my bad. Şuna fokus şuna fokus. Ya şuna bir tane Allah rızası için vurmanız gerekiyor ya. O kadar bana vuruyor. Agro bendeyken alamıyoruz çocuğu. Tapta da kendinden ölmüş. Hmm. Dönüyorum da bakalım. Kuleyi almasınlar ya. Tamam. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Savaşabiliriz. Toplanın kankalar. Savaşalım. Çünkü adamlar üç kişi. Biz dört kişiyiz şu anda. Zonya'm yok. Ben savaşı başlatırım. W atayım. W nerede? <laughs> W atamıyorum. Heh. Lan adam baronu aldı jungle'sız. Allah Allah. Oğlum şaka mı bu? Aklımıza gelmedi hiç ya. Jungle'larını kesmişken üç kişi nasıl baron yapabiliyor ya? Gerçekten utanç verici ya bir durum. Şunlar bak Allah aşkına satıyor ya. Lütfen gelin buraya ya. Aa. Kes lütfen. Tamam. Çıkabiliriz ya. Mid'den push gelecek çünkü. Bu kadar ya. Bir kişiden baron buff'ı gitti. Kaldı iki. Yukarıda biri dursun. Ben alta geldim. Altı vermeyelim ya. Ölmeyin lütfen ölmeyin. Geldim ben de geldim geldim. Benden öldü ama kuleye aldılar ya.
Oğlum adamlar oyunu bitirdi ya. Ya kankalar nasıl kaybediyoruz biz bu maçı ya? Gerçekten çok emek sarf ettim. Alo. Vallahi anlamıyorum ya. Allah Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi bir dakika. Şuradan bir kaybeden yıldız zaten geçmiş olsun da. üç dokuz beş dokuz dört dört iki sekiz. Ya bu K D A'larla zaten kazanamayız bu adamlara karşı. Bakayım. Ya bu adam da Challenger'mış. Bu da zaten Challenger'dan düşmüş de. Bakayım. Bu da G M'ymiş arkadaşlar. Ya geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Hani ağlamanın, sızlanmanın hiçbir anlamı falan yok. Maç bu kadardı. <laughs> Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Oturup ben ağlamaya gideceğim yüksek ihtimalle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.